Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Evime, balkonuma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yukarıki balkondan video alacağım. Bu benim yapraktan büyüttüm graptolarım arkadaşlar. Acemi işi. Kışın yaprakları koydum üstüne kapalı balkonda. Bugün itibariyle böyle. Bugün pazar, videoyu akşama da ya da yarın koyarım yayına. Bakın her taraf yeşillendi arkadaşlar. Bir arkadaş uyarmış sağ olsun. Çok hızlı çekiyorsun diye. Ama çekerken insan anlamıyor arkadaşlar. İzlediğin zaman anlıyorsun tabii. Herkesin beğenmediği, benim çok beğendiğim dam korukları arkadaşlar. Bunlar da bahçenin bu yılki konuklarından. Bunların çoğundan bahçede vardı. Ben söküyorum kışın arkadaşlar. Çok e, soğuk oluyor çünkü bizim burası. Kaldı mı gidiyor. Böyle görünce yine dayanamadım. Bunlardan bir arkadaşı aldırdım. Ben köydeyim biliyorsunuz. Onlar hafta sonu köye geleceklerdi sağ olsun. Benim için alıverdi. Buradan kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Hülya'cığım öpüyorum seni. Şimdi arkadaşlar size gösterdiğim bu saksı ta Belçikalardan Nilüferciğimin sevgisiyle birlikte onun elleriyle Ahmet Hacılar Köyü'ne ablasına geldi. Benim için kıymetini maddiyatla asla ölçemem. O kadar kıymetli bir saksı ki kendisi. İnşallah güzel güzel büyür. Nilüfer'in benim için neler ekmiş size göstereyim. Ben isimlerini bilmiyorum. Yanlış telaffuz etmek de istemiyorum. Bu konuda acemiyim biliyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. İçlerinde benim çok sevdiğim pulvinata da var. O sevgiciğimde ablası olan güle benzeyen var.
Şu verigata e, para çiçeği var. Kivi var. Yanlış olursa kusura bakmayın, bildiklerimi söylüyorum. Öbürküleri zaten e, söylemeye haddim değil. İsimlerini bilmiyorum çünkü. Böyle arkadaşlar. Saksısı ayrı güzel. İçindeki çiçekler ayrı güzel. Anlamı ayrı güzel. Kendi güzel, gönlü güzel Nilüfer'imin hatırası. Çok çok teşekkür ediyorum kendisine. Bunlar da benim sukucanlarım arkadaşlar. Dün itibariyle bunları yukarıki balkona açık havaya çıkardım. Hava durumuna baktım. Bir akşam bir dereceye düşecek galiba. Çünkü yağmur yağmaya başladı. Çok soğuk, rüzgar, fırtına var. Ama o kadar da soğuk değil gibi geldi bana. Böyle çıkardım. Herkesinkiler gibi kızarsınlar, bozarsınlar istedim <laughs> arkadaşlar. Benim acizane sukularım bunlar. Bu yaz bakayım ne hale gelecekler. Bakın. Şirek bu galiba ama dibinde tutmuş. İki tane küpe. Bu huyum bana az bir fazla toprak gördüm mü bir yerde dayanamıyorum arkadaşlar. Bir şey sokuyorum. Görüntü çok güzel olmuyor ama bunlar tutunca hazır oradan alıp başka bir yere sokmak çok güzel oluyor. Hazır fide olarak geliyor. Her zaman saksıların dibinde bir şeyler vardır. Bu da Nilüfer'imin saksısından dışarıda kalmış. Burada uygun yer vardı, buraya soktum. Bunun cinsini de bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar benimkiler. Benim güzeller. Ekim Kasım ayında aldığım sukular bunlar arkadaşlar. Daha da suku defterini kapatıyorum. Bunları büyüteyim. Beğendiklerimi tek tek bir saksılara alayım. Benim için yeterli. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle. Bunda da bunlar var. Ben öyle özel tür özel tür anlamıyorum. Bunlar beni mutlu etmeye yetiyor arkadaşlar. Benim için yeterlidir. İrilen, iri iri olanları, daha hızlı gelişenleri tek saksılara almak istiyorum. Böyle kocaman kocaman olsun istiyorum. Hele graptoları böyle kocaman bir saksıda görmek istiyorum arkadaşlar. Her tarafı grapto dolu bir saksı istiyorum. En son bunları aldım.
Bunları ekerken yatırdım. Bebeklerin çoğu ya, e, şeye döndü arkadaşlar. Be, e, yaprakların çoğu bebeğe döndü. Böyle var. Oho, ben bunlara bakabilirsem kendimi su cennetinde hissederim. Bakın bunlar da Emine ablacığımın getirdiği atlasları güzel güzel saksılara ektim. Aşağıki balkondalar arkadaşlar. Bunlar böyle kara kuru gözden çıkarılmış olanlardı. Kötü diye bıraktım. Bu saksıya ektim. Atmaya kıyamadım yine de hepsini. Ama bakın bunlar da uyanıyor arkadaşlar. Bir yığın atlasında oldu. Bende pembesi kırmızısı vardı galiba. Böyle arkadaşlar. Şimdi şunlar da dün benimle Özcan Çiçekçilik'ten gelenler arkadaşlar. Burada da bir tane yıldız kökü var. Bu abitronu sarı diye aldım. Sapı şöyle siyah. Kırmızıların sapları yeşil oluyor arkadaşlar. Bir de bu kiraz begonyayı aldım. Benim biliyorsunuz maculato ile çilli begonyam var. Bundan da önceden vardı da gitti. Bunu saksısını değiştireceğim. Bir iki gün beklesin ama böleceğim, ikiye ayıracağım da ekeceğim arkadaşlar. Bakın kökü gayet, gayet sağlıklı. Yaprakları biraz güzel değil ama. Bizim bahçenin sukuları bu kadar arkadaşlar. İnşallah sizler de gördüğüm gibi güzel güzel büyürler. Beni mutlu ederler. Bir de bu iki tane yer örtücüyü aldım. Bu buz çiçeği mor olan. Bunun çiçek açıp açmadığını bilmiyorum. Formu hoşuma gitti. Böyle arkadaşlar. Bakın bunlar Nilüfer gelmeden bir gün önce çeliklediğim yaprak güzelleri. Gayet güzel büyüyorlar arkadaşlar. Diplerini görüyor musunuz? Bizim köyde bir laf vardır arkadaşlar. Toprak ana öz evladına mı güzel bakar, üvey evladına mı? Tabii ki öz evladına. Bakın benim ektiklerime. Dibinden bir hafta on günde çıkan otlara bakın. Bu doğal gübre olduğu için onları alacağım. Bu da cam güzeli katlı. Böyle tutmuş duruyor. Bunları da hava açtığı an çıkartacağım artık arkadaşlar. Sıkıldım. Evimin normal hale gelmesini istiyorum. Balkonumun normal hale gelmesini istiyorum. Bu da katlı cam güzeli.
Maculatamı da akşam banyoda unutmuşum arkadaşlar. <laughs> Sulamaya götürmüştüm. Bu sabah bir geldim, garibim yok masanın üstünde, unutmuşum. Hemen koştum aldım. Dışarıdaki rizomlardan bir sürü oksalis ektim. Bunu buradan çıkartmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Geçen sene dışarıdaydı ama dışarı bir sürü ektim çünkü masanın üstünde çok güzel oluyor. Yurt içinden yurt dışından beni izleyen, destekleyen bütün arkadaşlarıma, dostlarıma sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum arkadaşlar. Günleriniz, geceleriniz sağlıkla, huzurla geçsin. Hayatınız bahar kadar, çiçekler kadar renkli olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.